Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna yeniden hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta kralı açtık, üç bin kupa olup Bo ile bir maç yaptım ve birinci oldum. Bakın kral Bo. Profil resmimi de Bo yaptım. üç bin on üç kupayım şu an, sizlerle bu mutluluğu yaşıyorum. Ee, Bo ile ikinci oynayışım şu an. Yani gerçekten çok güzel bir karakter. Atışları uzağa gittiği için bir de ok çok hasar veriyor. Ultisi de çabuk doluyor. Ultisinde de görünmez mayınlar koyduğu için çok işe yarıyor. Allah. Niye gitmiyorum lan ben? Bak bir tane daha bo varmış. Mayınına yakalandılar. Boğalar çok tehlikeli arkadaşlar. Hesaplaşmalarda. Bak ultim doldu. Gördün mü? Doldu ulti. Ben şş, bir mayın atayım. Bakın şöyle üçe alıyor. Zaten biliyorsunuzdur. Ben ilk defa üç bin kupa oldum. Siz biliyorsunuzdur. Oynayanlar, prolar. Selamun aleyküm. Bir. Bir tane mayına yakalandın kanka. Ama atışları yayılıyor ya. Çok hasar vurmuyor. O kötü. Yürüyün gidin oğlum. Watch out. Sen de patla patlamadın. Kaçtı benden. Uzaktan uzaktan indiririz bunu. Yakınıma gelme. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle de vurduk mu? Bir tane daha. Ve birinciyiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani oynaması gerçekten çok eğlenceli bir karakter. Çok basit oynanıyor. Birinci ola ola kupa kasıyorsunuz yani, baksanıza. üç bin yirmi üç kupa oldum. Hemen bir daha oyna diyelim. Hesaplaşmada gerçekten çok işimize yarıyor. Umarım sizin de işinize yarıyordur arkadaşlar. Kullanması da basit bir karakter zaten. Okları da yayılıyor, bakın şöyle. Attım ya, sağ sol gidiyor. Leon'un atışları gibi üç tane atıyor. Ama Leon'un atışları dört tane. Bu da yayıldığı için Leon'un atışları gibi dedim. Adama dört tane vurduk. Ulti kastık. Öldün. Öldüncük. Ortaya bir mayın atayım. Alırım ortaya gelenin aklını. Gel. Gel gel gelin. Hüş. Patladın. Öldün cık. Hayır hayır hayır. Hayır.
Ne oluyor la? Tam bizim mayınlarımız duruyor. Birisi patladı. Birisi patladı. Kanka selamun aleyküm. Hayırdır sen? Ba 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 ba. Ba. Bak şimdi bak. Nereye gidiyorsun lan? Gelsene oğlum. Nereye kaçıyorsun sen? Hayırdır? Ve birincilik. Uğraştırmayın abicim, öleceksiniz işte. Gerçekten bu karakterim bende olduğu için çok mutluyum. Şimdiye kadar arkadaşlar on yedi karakterimiz oldu. Şöyle göstereyim karakterlerimi. Hemen bir maç daha girelim. Sonra da belki bu maçtan sonra da belki çift hesaplaşma girerim. Aha bir bo. Ba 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 ba. Tam o boyu temizlediğin için teşekkür ediyorum. Üçüncü olduk. Tamam. yedi kupa aldık. Şimdi bir de çift hesaplaşma girelim arkadaşlar. Bakalım çift hesaplaşmada nasıl oynuyoruz. Kim geldi? Mortis. Alırız akıllarını. Poco. Merhaba kanka. Atışlarının üçlü gitmesini seviyorum bu arada ben. Gel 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 gel. Lan. Mortingen Streisek. Tamam, onu da domates ettik. Bunun gelirken birdi yanlış hatırlamıyorsam bu bulun. Kör nişancı çıktık biz de. Ölmemem lazım şu an. Ana. Yavru doğurdu bakın. Gel la. Adamı hasta etme. Alırız aklını. Ultimiz dolu şu an. Ortaya bir ulti atayım. Veya yok. Şimdi işimize yaramaz ortaya. Şuraya. Dur dur dur. Dur. Dur burada dur. Burada dur. Burada dur bekle. Burada bekle. Geldiğinde mayınlara yakalanıyor zaten. Akıllı ol adam ol ha. Burada bekle. Burada. Buradayız lan, buradayız. Gelin lan. Burada bir yerde.
Lan nereye gittin Allah aşkına? Heh, burada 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 burada. Bul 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 bul. Guli guli gelin lan gelin. Gelin. Bu gitti. Adamları öldüre doğa öldürüyoruz, sonra bir daha doğuyorlar. Sonra enerji alıyoruz. Sen öldün kanka, ne yapıyorsun? Ne uğraşıyorsun daha yani? Bu kadar. Oha. Bizim takım arkadaşımız da öldü lan. beş rütbe oldu bile. beş rütbe oldu bile. Buna bir elmas kapmaca mı gerek yok. Bir tek hesaplaşma daha girelim. Tek hesaplaşma girelim. Bunun oyunlar çok zevkli oluyor ve çok kısa oluyor. Zaten oyunun ana ekran girişinde de var. üç bin kupa oldunuz mu? Boğalar da denk geliyor arkadaşlar. Boğalar çok güçlü gerçekten. O yüzden alıyorlar. Don. Kanka tamam tamam özür dilerim. Öz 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 özür dilerim. Tamam gitmiyorum oraya. Gitmiyorum gitmiyorum gitmiyorum. Vazgeçtim, gitmiyorum. Burada şurada mayın var. Ama aklını <laughs> hatırlayamıyorsunuz işte arkadaşlar nerede mayın olduğunu. Baksana şu anda aklımdan silinmedi. Çok az kaldı bak. Mesela mesela şurada mayın var mıydı mesela? Burada vardı da şurada var mıydı mesela? Bir yerde saklanıyor mu? Mayınına yak. Allah belanı. Bak burada saklanıyormuş işte. Lan gel lan. Ulti kasacağım senden. Allah belanı. Lan oğlum yürü git lan. Evet, karşınıza Bo gelirse Jortingen Strike oluyorsunuz siz de, sizden farklı fazla yükü olan. Ama çok güzel gerçekten, oynaması keyifli. Bu yüksek kupa oldu mu arkadaşlar yani e, bazen yenilebiliyorsunuz ya, o benim canımı sıkıyor ya. Keşke yüksek kupa oldunuz mu da yenebilseydiniz. Çok güzel olurdu. Hadi bir maç daha girelim. Ben bundan sonra Bo ve Tara ile oynarım. Bo çok işime yarar benim. Öldün. Hadi yürü git kanka, senin bu dünya. Allah böyle şey. Kaderinde bu varmış.
Şuraya bir mayın koydum mu? Gel gel. Gelin. Allah senin patates herif. Gitti mayına yakalandı. Deli. Görmedin mi lan? Ama şey şu taraftaysa görmemiş olabilir. Lan yeter lan, sıkındım. Biriniz bana gelin. Bana gelin. Hay Allah belanı vermesin internet. İnternet yüzünden üçüncü olduk. Aynen üçüncü olduk. altmış üç kupa kastık bayağı videoda ya. Bu kim lan? Yürü git. İki kere bana arkadaşlık isteği gönderiyor. Şu anda ne yapacağımı düşünüyorum. Niye sustum ki? Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoları... Ne diyordum lan ben? Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.